Herkese merhabalar, herkese sevgiler, ben Fi Koç. Bugünkü video serimizde A Y T Matematiğin Y K S şifrelerden bahsedeceğiz. A Y T matematik hakkında bilmeniz gereken durumlardan bahsedeceğiz. Hani bazen böyle göz ardı ettiğimiz, A Y T'yi böyle gözümüzden çok büyüttüğümüz ya da A Y T'yi gözümüzde çok küçümsediğimiz bazı durumlar var. Bunlardan bahsedeceğiz. Aslında bunları bilmemeniz A Y T konusunda ön yargılara neden de olmuş olabilir. Peki bunlar neler? Bu şifreler neler? Şimdi hazırsanız başlıyoruz. Bazı öğrencilerimiz Fi Koç, ben T Y T matematiğinden yapabiliyorum. Geometriden de sıkıntı yok. Ama A Y T'den yapıp yapmama konusunda böyle kararsızım, tereddütlerim var diyor. Şunun bilgisini vereyim. kırk soruluk A Y T matematiğin içerisinde yaklaşık olarak on on iki tane soru geometriden oluşmaktadır. Bu geometri konuları zaten T Y T geometrisiyle paralel. Hatta şunu da söyleyebilirim. Aslında T Y T geometrisi ile A Y T geometrisi diye pek bir şey yok. Pek birbirinden ayrılmaz. Bunlar iç içedir, bir bütündür. T Y T A Y T çizgileri kesin bir çizgiyle ayrılmaz. O yüzden hiç korkma. Eğer T Y T matematiğinden geometri yapabiliyorsan emin ol ki A Y T geometriden de işin biraz daha kolaylaşacaktır. Şimdi dedik ya, kırk sorunun yaklaşık on on iki sorusu zaten geometri ve bunlar T Y T geometrisiyle iç içedir dedik. Geriye ortalama yirmi sekiz otuz soruluk bir matematik sorusu kaldı. Bunlardan ise yaklaşık sekiz dokuz soru zaten T Y T matematiğin konusu. Bunları da çıkartırsak zaten geriye yirmi yirmi iki soruluk öz A Y T matematik sorusu dediğimiz sorular kalmaktadır. Bunun da topu topu yedi sekiz konusu var. O yüzden A Y T matematiğini gözünüzde çok fazla büyütmeyin. Düzenli bir konu anlatımıyla bu işi şimdiden yapmaya başlarsak abim bu iş bitmiştir. Hele hele üç konu var ki A Y T matematiğinin Y K S şifresini oluşturur. Türev, limit, integral. Bunlar yirmi iki soruluk A Y T matematiğinin ortalama olarak on sorusunu oluşturmaktadır. Bu ciddi bir rakamdır. Ve bu üç konuyu ne olur şimdiden çalışmaya başlayın. Hatta gerekirse türev, limit, integralın ayrı ayrı fasiküllerini alın, ayrı ayrı soru bankalarını alın. Ve bu şekilde bunu geliştirmeye çalışın. Ve şunu da söyleyeyim, yarından itibaren Kafa Dengi T V'de A Y T matematiğin konu anlatımları başlıyor. Şunu kesinlikle öneriyorum. Şimdiden A Y T matematiğine çalışmaya başlayın. İster okul öğrencisi, ister kursa gitmiş ol, ister mezun öğrencisi, ne olursan ol kardeşim, yarın Kafa Dengi T V'de yayınlanacak olan A Y T matematik konu anlatımına şimdiden çalışmaya başla. Şimdiden bunları düzenli bir şekilde takip et. Bu gerçekten de sizin için çok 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 verimli olacaktır. Mayıs ayının başına kadar eğer A Y T matematiğiniz bu şekilde bitmişse ve A Y T matematiğinde konu eksikliğiniz yoksa, bolca soru da çözmüşseniz üstadım Ne mutlu sana. Ama birçoğunuzun yapmış olduğu bir yanlış var. A Y T matematiğine T Y T matematiğinden sonra çalışıyorsunuz. Bu yanlış, defalarca söylüyorum. Yanlış, yanlış, yanlış. Tamam, eğer temelin hiç yoksa eyvallah, bir iki ay boyunca T Y T matematiğinden temelini oluştur, ilerle. Ama ondan sonra acilen A Y T matematiğine başlamak zorundasın. Orta ve ileri düzey bir öğrenciysen zaten. Üstadım, T Y T matematiği ile A Y T matematiğini birlikte götürmek zorundasın. Ama zorlanıyorum. Zorlanacaksın tabii ki. Hele de program oluştururken zorlanacaksın ama bunun için zaten videolarımız var. Emin ol, bu zor bir iş değil. Yeter ki bunun taktik ve planlamasını bil. İşte bu yüzden her zaman diyoruz, taktik ve planlama videolarımızı kesinlikle izleyin. Ders planı, ders programı nasıl oluşturulur, nasıl başlamam lazım, nasıl bu işi yürütmem lazım, ay ay nasıl bir yol izlememiz gerekir. Bunun için elimizden geldiğince video yayınlıyoruz. Sizin istekleriniz doğrultusunda bunları oluşturuyoruz. Ama sizin de bu sürece biraz daha katkı vermeniz lazım. Bu ve buna benzer videoların altına yorum yazın. Ne istiyorsanız bir belirtin. Özellikle hangi konulardan videoların gelmesini istiyorsanız bir belirtin üstadım. Bu videolar da hoşunuza gittiyse beğenmeyi de ihmal etmeyin. Ve şunu da söyleyeyim, şimdiye kadar birçok Fi Koç videosu yayınlandı. Özellikle bu kanalın oynatma listeleri içerisinde bulunan Fi Koç videolarını izleyebilirsiniz. Orada işinize yarayacak mutlaka videolar olacaktır. Linkini de buraya bırakıyorum. İzlemeyen öğrenciler varsa mutlaka bir göz atsınlar derim. A Y T matematiği gerçekten de birçok öğrenci için kurtarıcı niteliktedir. Başarı sıralamanızı yüz binlerden elli binlere kadar bile taşıyabilir. Yeter ki bu konunun hassasiyetine varın. Sadece T Y T matematiği ile bu iş yürümez. Eğer gerçekten ciddi bir başarı istiyorsan tabii. O halde Kafa Dengi T V'de A Y T matematik videolarını izlemeye başlıyoruz ve devam ediyoruz. Şimdilik bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, sevgi ve selamette kalın. Kendinize çok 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 iyi bakın.